Merhaba arkadaşlar. Biz sizinle ses bilgisi konusunda biraz giriş yapmıştık. Ünlü düşmesi kısmını görmüştük. Bu konuyu ben yine tekrar etmek istiyorum sizlerle. Başlayalım. Ünlü düşmesi diğer ki bir adıyla hece düşmesi neydi? Dilimizdeki bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında son hecelerindeki ünlü harf düşer. Biz bu olaya ne diyorduk? Ünlü düşmesi. Hece düşmesi denilmesinin sebebi ise ek geldikten sonra bir hecenin eksilmesiydi. Hemen örneklerimize bakalım nasıl oluyormuş. Beyin. Beyine i ekimiz geldiğinde beyni olur. Artık biz beyni demeyiz değil mi? Buradaki i harfim ne oldu? Düştü. İsim. İsme i geldi ne olur? İsmi, isimi demiyoruz değil mi? Boyun, boynu, u gitti. Burun, burnu, u gitti. Akıl, aklı, akıllı değil, aklı değil mi? Omuz, omzu, omuzu değil. Hüzün, hüznü. Yani şöyle demiyoruz değil mi? Hüzünü, ü gitti. Gönül, gönlü, ü gitti. Alın, alnı, ı gitti. Notumuz var arkadaşlar. Hatırlayalım. İkilemelerde ünlü düşmesi gösterilmezdi. Gösterilirse eğer yazım yanlışı yapardık. Burun buruna, burun buruna demiyoruz değil mi? Ne olacak? Şöyle de diyemeyiz değil mi? Burun buruna. Buradaki u nerede? Bunu göstermem lazım. Çünkü bu artık ikileme, yazım yanlışı yapmış olurum. Omuz, omuza, ağız, ağıza, göğüs, göğüse gibi. Bir diğer ki önemli bir notumuz, içeri, dışarı, ileri, şura, bura, ora, yukarı, aşağı gibi sözler ek aldıklarında sonlarında bulunan ünlüler düşmez. İçeride değil, içeride. Ben buradaki i harfini göstereceğim. Dışarıda değil, dışarıda. İleride değil, ileride. Şurada değil, şurada. Burada değil, burada. Orada değil, orada. Yukarıda değil, yukarıda. Aşağıda değil, aşağıda. Nereden değil, nereden olacak arkadaşlar. Gelelim diğerki notumuza. Birleşik sözcüklerin bazılarında ünlü düşmesi görülürmüş. Bakalım bu birleşik kelimelerimize. Pazar ertesi birleşince ne oldu? Pazartesi. E nerede? Düştü. Cuma ertesi birleşince ne oldu? Cumartesi. E nerede? Düştü. Kahve altı birleşince ne oldu? Kahvaltı. E nerede? Düştü. Sütlü aş birleştim ne oldum? Sütlaç. Ü nerede? Düştü. Kayıt olmak birleştireyim. Kaydolmak. I nerede?
Düştü. Kayın ana, birleştireyim kaynana. I nerede? Düştü. Kayıp olmak, birleştirelim kaybolmak. I nerede? Düştü. Emir etmek, birleştirelim. İ nerede? Düştü. Ne için? Birleştirdiğimizde niçin olur. E nerede? Düştü. Ne asıl? Birleştirelim. Nasıl? E nerede? Düştü. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Buradaki örneklerimizde ünlü düşmesi olanları gösterelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.